Tavaf ne demektir? Tavaf kelimesi nereden gelmektedir? Metaf ne demektir? Dolaşmak, devriye atmak, çevresinde gezinmek anlamındaki tavafe kökünden türemiştir. Hacerü'l-esved'in köşesinden başlayarak Kabe'nin etrafını usulüne göre bir defa dolaşmaya şavt, 7 şavt yapılmasına tavaf denir. Kabe'nin etrafındaki tavaf yapılan alana metaf denir. Bütün tavaflardan sonra 2 rekat namaz kılmak vacip. Makamı İbrahim'in arkasında kılmak ise müstehaptır. Tavaf 7 çeşittir. Kudum, İfrad haccı yapanların Mekke'ye vardıklarında yaptıkları ilk tavaftır. Ziyaret yani İfaza Arafat vakfesini yapmış, her hacı adayının mutlaka yapması gereken tavaftır. Veda yani Sader Afaki hacıların Mekke'den ayrılmadan yapmaları gereken son tavaftır. Umre, İhrama girildiğinde başlar ve umrenin farzlarından biri olan tavaftır. Nezir yani adak Kabe'yi tavaf etmeyi adayan kimsece yerine getirilmesi vacip olan tavaftır. Tahiyyetül mescid, Mescidi selamlama anlamında müstehap bir tavaftır. Nafile yani tavavvu farz vacip dışındaki tavaftır. Niyet edilip başlanılmışsa bitirilmesi vaciptir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.